Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, bugünkü konumuz evlenmek, hayatı paylaşmak. Bu konuda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini aktararak sohbetime başlamak istiyorum. Efendimiz şöyle buyurmuştur. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime uygun davranmazsa benden değildir. Evlenin. Çünkü ben kıyamet günü diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diğer bir hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyuruyor. Abdullah bin Mesud anlatıyor. Biz Hazreti Peygamber'in yanında olan ve evlenme imkanı bulamayan gençlerdik. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize şöyle buyurdu. Ey gençler! Evlenme imkanı bulanınız evlensin. Çünkü evlenmek, gözü haramdan çevirmek ve iffeti korumak için en iyi yoldur. Evlenme imkanı bulamayan da oruç tutsun. Çünkü orucun kişi için şehveti kesme özelliği vardır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bir kadınla dört şeyden dolayı evlenilir. Malı, soyu, güzelliği ve dini için. Sen dindar olanını seç. Aksi halde fakru zarurete düçar olursun buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Değerli dostlar, Peygamber ocağında yetişen Enes bin Malik'in bize anlattığına göre ibadete düşkün üç sahabi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın gece ve gündüz yapmış olduğu nafile ibadetleri öğrenmek üzere onun evine geldiler. Belli ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün Müslümanlarla birlikte eda ettiği farz ibadetler dışında evindeyken Rabbine kulluğunu nasıl eda ettiğini, nasıl arz ettiğini merak ediyorlardı. İnananlara örnek olması bakımından aile yaşantılarını dahi gizlemeyen annelerimizden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ibadet hayatı hakkında bilgi almak isteyince bunun kendilerine e, Bilgi alınca Efendimizin ibadet hayatının kendileri için az geleceğini düşündüler ve şöyle dediler. Biz nerede, peygamber nerede? Şüphesiz onun geçmiş ve gelecek bütün günahlarını Allah bağışlamıştır dediler. Ve bu sebeple o üç sahabiden biri, ben bundan böyle geceleri daima namaz kılacağım, hiç uyumayacağım. Diğeri dedi ki, ben her zaman oruç tutacağım ve oruçsuz günüm geçmeyecek dedi. Üçüncüsü de şöyle dedi, ben de hanımlardan ayrı yaşayacağım ve evlenmeyeceğim diyerek söz verdiler birbirlerine. Onlar bu sözleri söylerken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çıka geldi ve şöyle buyurdu. Şöyle şöyle söyleyen sizler misiniz? Allah'a yemin ederim ki ben sizin Allah'tan en çok korkanınız ve en çok sakınanınızım. Bununla beraber ben bazen oruç tutarım, bazen tutmam. Gecenin bir kısmında nafile namaz kılar, bir kısmında da uyurum. Ben kadınlarla da evlenirim. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o benden değildir diye o üç sahabiyi uyardı. Değerli kardeşlerim, bizim için de yolumuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yoludur. O nasıl yaşadı, onun sünneti nasıldı, bize düşen de onu takip etmek ve onun yolundan yürümektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evliliği ve eşini ihmal edenleri yönelik uyarılarla ileride dinde çıkabilecek aşırılıkların da yolunu daha baştan kapatmış oldu. Yemek, içmek, dinlenmek, evlilik, sosyal hayatın içine karışmak gibi dünya, dünyevi zevk ve ihtiyaçlardan uzaklaşmanın takva olmadığını belirtmişti. Dünya ile irtibatı kesip sadece ibadetle meşgul olmayı ruhbanlık olarak değerlendirmiş ve yasaklamıştı. Evlilik, peygamberlerin değişmeyen sünnetlerindendir ve peygamberlerin de eşleri ve çocukları olmuştur. Peygamberlik öncesinde de Hazreti Hatice validemiz ile onun vefatından sonra da Efendimiz diğer eşleriyle evlenmiş ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, evlenmek benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime uygun davranmazsa benden değildir. Evlenin. Çünkü ben kıyamet günü diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim buyurmuştur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bu uyarısı dışlama olarak değil, evliliğe teşvik olarak anlaşılmalıdır.
Değerli, değerli dostlar, ailenin temeli olan evliliğin fert ve toplum açısından pek çok faydaları vardır. Her şeyden önce evlilik, karşı cinsler arasında huzur ve sevgi kaynağıdır. Kadın ve erkek evlilik yoluyla sükun ve mutluluğa kavuşur. Allah'ın evlilik yoluyla eşler arasında sevgi, şefkat, merhamet, kaynaşma ve yardımlaşma, yakınlaşma duygularını yaratması Allah'ın varlığının işaretlerindendir. Değerli dostlar, evlilik kişiyi günahlardan ve çeşitli kötülüklerden alıkoyar. Kur'an-ı Kerim'de kurtuluşa eren müminlerin özellikleri arasında iffet sayılmıştır. Ancak iffetli olmak sadece mahrem yerlerin haramdan korunmasıyla sınırlı değildir. İffeti korumak, günaha yaklaştıra, günaha yaklaştıra, yaklaştıracak vesile ve ortamlardan da uzak durmayı kapsar. Bundan dolayı